Çocuğunuzun konuşma gelişiminde en büyük destek sizsiniz. Ama farkında olmadan yaptığımız bazı hatalar çocuğumuzun gelişimini yavaşlatıyor olabilir. Haydi gelin hep beraber evde kesinlikle yapmamamız gereken şeyleri konuşalım.
Bir dil ve konuşma terapisti olarak bence yapılan en önemli hatalardan biri çocuğun yerine konuşmak. Çocuk daha bir şey söylemeden çocuğun yerine konuşmak, çocuğun gelişim fırsatlarını ortadan kaldırıyor. Bence burada aileler bir önceki videomuzda anlattığımız model olmayla karıştırıyor olabilir. Çünkü biz dil ve konuşma terapistleri model olma üzerine çok düşüyoruz. Bundan kaynaklı da aileler belki de model olmayla yerine konuşmayı birbirine karıştırıyor olabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi ikisinin arasındaki farkları konuşacak olursak model olmada çocuk bir şey yanlış söylediğinde veya söyleyemediğinde biz onun yerine aslında doğruyu söylüyoruz. Ancak yerine konuşmada daha çocuğa fırsat tanımadan çocuğun yerine konuşmuş oluyoruz. Bu ikisi farklı şeyler ve önemli şeylerden biri.
Model olurken yapılan diğer bir hata da sert bir şekilde aslında çocuğumuzu eleştirmek. Yanlış söyledin, tekrar et, doğru söyleyemiyorsun gibi eleştiriler çocuk üzerinde bir kaygıya yol açıyor.
Evet, aynı zamanda hemen cevap vermek de aynı şekilde.
Evet.
Çocuk daha bir şey düşünmeye fırsat tanımadan hemen cevap vermek, bekleme süresini ortadan kaldırmak, öğrenme fırsatlarını ortadan kaldırıyor. Biz dil ve konuşma terapistleri olarak neler yapıyoruz? Bekleme süresi dediğimiz bir kavram var. İşte bir soru sorduğumuzda veya bir komut verdiğimizde içimizden sayıyoruz. İşte 1001, 1002, 1003 şeklinde. Eğer çocuk o süre içerisinde yapmazsa veya söylemezse komutumuzu veya sorumuzu yeniliyoruz. Bekleme süresi ailelerin yapması gereken, böyle akıllarının kenarında bulunması gereken şeylerden biri.
Hemen cevap vermek kadar ihtiyaçlarını hemen karşılamak da yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi. Çocuk daha bir iletişim niyeti belirtmeden önce, oyuncağın ismini söylemeden, işaret etmeden, herhangi bir hareket etmeden çocuğun yerine aslında ihtiyaçlarını karşılamak çocuğun konuşma niyetini çok azaltıyor. Bir önceki videomuzda da konuştuğumuz gibi aslında çocuğumuza biraz fırsat vermemiz gerekiyor. Konuşması için aslında bir alan yaratmamız gerekiyor.
Bence ailelerin yaptığı en sık hata, hatta ben eminim ki yapmayan aile yoktur. Hataları tatlı ve sevimli bulup bir de bunu günlük hayata yansıtmak. Bu ne demek aslında? Çocuk işte kapı yerine tapu diyorsa anne veya baba da hadi aç bakalım tapıyı şeklinde bebeksi konuşmalar içerisine girebiliyor. Böylece çocuk aslında doğruyu öğrenme şansı ortadan kayboluyor. Burada iznin olursa senin çocukluğunla ilgili bir şey anlatmak istiyorum.
Hadi bakalım ne gelecek?
<laughs> Yani tabii izin veriyorsan.
Tabii.
Sen ayakkabı yerine abakkabı diyordun ve bu bize aşırı sempatik geliyordu. Ve biz annem, babam, ben böyle ayakkabı yerine abakkabı diyorduk senin dışında ve sen ayakkabı kelimesini doğru söylemeye başladığında dahi bizim için o ayakkabı değil abakkabıydı. Bundan dolayı da aileleri burada dil ve konuşma kimliğimin yanı sıra bir abla olarak hak veriyorum aslında. Çok sevimli geliyor ama şu an sevimli geliyor. Bundan 5 yıl sonra çocuk için de aile için de bu durum sevimli gelmeyecek. Bundan dolayı da çocuğun doğruyu öğrenme fırsatını elinden almayalım ve yine dediğimiz gibi model olalım, doğru model olalım.
Ben de diğer bir uca dikkat çekmek istiyorum. Bir tarafta hataları tatlı bulup sürdürmek var. Diğer bir tarafta da aslında hataları düzeltmek için sürekli sürekli tekrar etmek var. Yanlış söyledin, bunu şu şekilde söyle, hadi doğru bir şekilde söyle gibi olumsuz etiketlemeler çocuk üzerinde aslında yıkıcı olabiliyor.
Evet, bir diğer yıkıcıya neden olan şeylerden biri ise kıyaslanmak. Tabii ki hepimiz kıyaslandık komşunun çocuğuyla. Ancak burada işte kardeşin adını çok güzel söylüyor, sen hala söyleyemiyorsun. Sınıf arkadaşın k'yı çok güzel söylüyor, artık senin de söylemen gerekiyor gibi kıyaslamalar çocukla aramıza iletişim duvarları çekiyor ve çocuğun iletişimden aslında uzaklaşmasına neden oluyor.
Evet, olumsuz etiketlemeler bence çocuklar üzerinde gerçekten çok yıkıcı oluyor. Özellikle işte diyelim ki o doğru söyledi, sen yanlış söyledin veya küçük bir çocuk için o söyleyemiyor gibi annenin direkt öne atlayıp aslında çocuğun yanındayken çocuk hakkında olumsuz etiketlemelerde bulunması çocuk için konuşmayı bir kaygı haline getiriyor.
Bir diğer kaygıya neden olan şeylerin başında ise çocuğu sınavdaymış gibi hissettirmek geliyor. Bu ne? Hadi söyle sıra sende gibi tutumlar çocukla aramıza aslında iletişim duvarları çekiyor ve çocuğun aslında iletişimden keyif almamasını sağlıyor. Aynı zamanda konuşmayı aceleye getirmek, çocuğun sözünü kesmek, küçük başarıları dahi görmezden gelmek gelişimi olumsuz etkileyen şeylerden bir diğeri.
Son olarak ebeveynlerin yaptığı bence en büyük hata fazla ekran süresi. Tablet, televizyon, telefon gibi ekran maruziyeti çocukların dil gelişimini çok geriye götürüyor. Yapılan araştırmalar 1 yaşındaki çocukların aslında ekrandan hiçbir şey öğrenemediklerini ama insanlardan öğrendikleri şeylerin çok daha değerli olduğunu gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü 2 yaşın altındaki çocuklar için hiç ekran önermiyor. 2 ve 4 yaş arasında ise en fazla 1 saat ekran öneriyor. Aslında ekran sadece mecbur kalındığında kaliteli içerik ve ebeveyn kontrolünde kullanılabilir. Tabii ki de en değerlisi çocuğun dili doğal ortamında deneyimleyerek öğrenmesi. Bebekler ekrana değil, insana ihtiyaç duyarlar. Unutmayın, bazen yapmadıklarımız yaptıklarımız kadar etkilidir.
Bu yanlışlardan uzak durduğunuz zaman çocuğunuzun konuşma yolculuğu hem daha keyifli hem de daha hızlı bir şekilde ilerleyecek. Sevgi, sabır, doğru yaklaşım gelişimin anahtarları. Hoşça kalın.
Bu tarz içerikler için kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve aklınızdaki soruları yorum olarak yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.